Çıkar üzerindeki değerli eşyaları. Saati de çıkar.
Saat değerli, anısı var. Kayışı da biraz eski, eğer geri verecekseniz çıkarttırmayın bana.
Çıkar kardeşim.
Yap üst aramasını.
Kaldır kolları.
O kıymetli, onu alayım. Saati geri alabiliyor muyum?
Allah kurtarsın.
Eyvallah. Ne yapıyoruz?
Mahkumu C bloğa sevk edelim.
Allah kurtarsın ağalar.
Akgün Gökalp Taşkın.
Dayı nasıl kalktın öyle ya sen? İsmimizden önce mi geliyor namımız zindanlara?
Sen Selçuk Taşkın'ın oğlu değil misin? Delikanlıya yatağı hazırlayın. Temiz yastık, yorgan falan getir. Hadi.
Gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Hadi.
Biz şafak sayarken sebebimiz ayağımıza düşmüş.
Cezamı yatıp çıkacağım Cemal Aga. Kaza bela aramaya gelmedim buraya.
Her gün ezeceğim oğlum seni. Yalvaracaksın, abi çekeceksin.
Sal beni, sal.
Ne baban kaldı ne namı. Bak, tek tabancasın burada. O arkasına saklandığın savcı da yok. Bu gece iyi dinlen. Yarın seni koğuşa çağırıp paspas yaptıracağım. Altına mı işeyeceksin lan korkudan, ha? Babası muhbir kansız.
Ulan sen!
Bıçak diyorsun. Bileğine güvenmiyorsun. Tamam gel, o da olur gel. Gel.
Ayrılın, ayrılın. Çıkın dışarıya.
Sen babamın adını ağzına alacak son adamsın lan, duydun mu beni?
Daha büyük günün Akgün Gökalp. Daha çok selamlaşacağız biz seninle.
Buyur gel, buradayız, bekliyoruz.
Daha seninle çok görüşeceğiz Akgün Gökalp.
Gel gel sen gel, ben buralardayım ya.
Al bakalım delikanlı. Al al. Al.
Sağ ol, eyvallah.